Sevgili dostlar, herkese merhabalar tekrar. Sahil koldaki bahçemizde ben 2 sene önce burada dalda budama diyorum. Dal kesimi yapmıştım 2 yıl önce, sert bir budama. Size bir ocak göstermek istiyorum. Bu ocakta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ortada varmış. Bir tane burada var. 8, 9, 10, 10, 11. Bir saniye, şu şeyde kalmış. 11, 11, 11. Bir tane de şurada var. 12 tane dal kesmişim sevgili dostlar. Ondan sonra bu ocaktan hiç dal kesmedim. Çünkü içlerinde bazıları hastalıklı, bazıları şey var. 12 tane dal kesmişim. Kaç tane var? 3, 6, 9 tane dal duruyor. Bu dallardan bir anda hepsini kesmedim. Bu sene hasattan sonra şu aynı kökten çıkan bir tane de şuradan alacağım. 2, 7 dala düşüreceğim. Dallar genişledikçe budama da yaptık sevgili dostlar. Genişledikçe içlerinden alacağım. Yani bir anda 4-5 dala düşürmeye gerek yok. Çünkü dal hastalıklı oluyor. Dalın dibinde yara oluyor. Dal iyice güçlensin. Kalınlaştıkça içinden peyderpey alabiliriz. Ben bu ocakta 7 dala falan düşüreceğim. Daha da aşağıya düşürmeyi düşünmüyorum. Çünkü bura eğimli bir arazi. Heyelan oluyor, toprak kayıyor. Ocak alt tarafta teras, cep terasımız yok. Bazen işte bu genelde burayı daldan topluyoruz. İnşallah bu sene tamamen dipten toplatacağım. Dipten topladığımız zaman dal kırılmaları falan da olmuyor. İçlerinde bakarsanız bazı dallarımızda hafif sıkıntılar var. Bu sene onlardan da fındık alıp alabildiğim kadar geri kalanlarını peyderpey azaltmayı düşünüyorum. Yani düşünün. Tamam, çok dal çok fındık değil. 19 burada var. 13'te öyle 22 dal varmış. Buraya 10-15 senedir hiç düzenli bakım yapılmamış. Gübre, ilaç vesaire atılmamış. Tamamen kendi yapısına bırakılmış, doğaya bırakılmış. Dolayısıyla 50-60 kilo dekarda verilen verim var. Bu da ne oluyor sevgili dostlar?
Sürekli meyve alıyorsun ama bitkinin ihtiyacını karşılamadığın zaman bu sefer ne oluyor? Çabuk verimden düşüyor. Dallar hastalandıkça sürekli yüksekten kesimler yapılmış. Ben bunları testereyle, eskiler de vardı içlerinden yine sıfır vurmaya çalıştım. Sıfır vurmama rağmen yine de bu kadar yüksek kaldı. Yani çok da aşırı yüksek değil ama tamamen bunu topraktan sıfır alsaydım daha iyi. Dip sürgünleri alıyoruz sevgili dostlar. Bakın şu eski şeyler. Onları da sıfırlamaya çalıştım. Genelde daha alttan almaya çalışıyorum. Daha da aşağısı olmaz herhalde. Ama bundan sonra şunlar falan da biraz daha kaybolduktan sonra bunu da kaybetmek için bunun üstüne toprak atarsanız sevgili dostlar daha hızlı kaybediyor ve ocağın içini rahatlatıyor. Böyle yapabilirsiniz. Onun dışında ekstra bir şey, dip sürgünü falan ocağın içine koymayın. Böceklenme vesaire oluyor. Dediğim gibi bunun içinden 1-2 dal daha alacağım. 7 dal, 6 dal. Burası için uygun yağlı fındık ve palaz fındık olduğu olan bölge. Budamada yaptıkça dallar genişlemeye başlıyor. Tabi bu dallar daha önceki videolara bakabilirsiniz. Yukarıda 4-5 dal olan ocaklar var. Onların dalı daha kalın. Bunlar daha tam kalın değil. Bu fındık herhalde palaz çeşidi. Yağlı fındığa göre o kadar da kalınlaşmamış. Evet. Size bunu da arz etmek istedim. Herkese hayırlı günler diliyorum.